Elif merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkürler. Kaliforniya güneşinde kavruldum burada. Söylemesi ayıp.
Harika.
Bir de abi Silikon Vadisi'ne geldik. Güya hani internet en iyi diyecek diye bahçeye koydum herhalde, o yüzden internet gitti geldi, böyle bir sorunlar yaşadık ama şimdi fena değil gibi. Ne konuşacağız Elif bugün?
Şimdi bu Melinda ile Bill Gates'in ayrılığında bir e, kapı aralanmış Cüneyt Bey. Belki biraz e, ona değinmek isteyebiliriz diye düşündüm. Şimdi e, Jeffrey Epstein'ın bu şey skandalı çıktıktan sonra e, görüntüler arasında Bill Gates de vardı. E, görünen o ki aslında bu boşanma kararı henüz verilmemiş. Yani çok yeni bir karar değil. iki bin on dokuzda verilmiş bu karar. Ama tabii avukatlarla görüşme, dünyanın buna hazırlanması, sürecin gerekli altyapılarının kurgulanması vesaire bugüne gelinmiş. Şimdi vak-, e, vakfın bir e, eski çalışanı da açıklama yapmış. Demiş ki Melinda aslında iki bin on üç yılından beri bu konularla ilgili, yani Bill Gates'in Jeffrey Epstein olan arkadaşlığından dolayı ciddi bir rahatsızlık ve endişe duyuyordu. Aslında arka planda yatan şey gerçekten de sizin tahmininiz mi acaba?
O kelimeyi kullanmayalım. <laughs> Ben daha aşk diye bakmışım ama Epstein'a bulaşan zaten, yani Epstein'a bulaşmayan kaldım ya Amerika'da zengin olup Epstein'ın hani yatağından demeyelim de yatak odalarından gibi yani, değil mi?
<laughs> İşte zaten hemen o soru akıllara geliyor. Yani e, Amerika'da olup biraz milyarları olup da bu ilişki ağının içerisinde herhangi bir sebeple yer almamış olmak mümkün mü? Şimdi görüyoruz ki Cüneyt Bey, işte Elon Musk da var, o da var, şu da var, bu da var. E, burada ciddi bir network söz konusu. Yani e, siz geçenlerde söylemiştiniz, iki insan yan yana gelip fotoğraf çekirdiğinde illa onu e, tanıyor anlamına da gelmiyor. Yani aynı ortamlarda bulunmak, işte bu jet sosyetenin olduğu yerlerde herhangi bir davette karşılaşmak, bir etkinlikte karşılaşmak bile insanları birbiriyle ilişkilendirmek için yeterli bir sebep sayılabiliyor. Bill Gates o kadar masum mu? Şimdi tabii bir de böyle bir soru çıkıyor karşımıza. Yani sadece birkaç etkinlikte mi acaba karşı karşıya gelmişler? Görünen o ki e, şeydeki Manhattan'daki evine üç dört defa gitmiş. Üstelik bir kez de onun jetini kullanmış. Ama Bill Gates'in çok akıllı bir şeyi var, sözcüsü var. E, adam demiş ki, e, şey pardon kadın demiş ki Bill Gates e, kendi uçağına bindiğini düşünüyordu. Fark etmemiş Epstein'in uçağı olduğunu. <laughs>
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Uçağa biniyorsun. Bu kimin uçağı ya?
İşte ben de onu soruyorum, olabilir mi diye.
Neredeyiz havada diyorsun ya. Bir dakika, bu benim bardağım değil. Bir ilaçlar nerede falan. Aa, bu Epstein. Bu kızlar kim burada? <laughs> Kızları kim koydu buraya? <laughs> Alın bunları.
Kim koydu bunları buraya?
Neyse dursun bari falan. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır, orada
Benim hiç, benim hiç alakam yok.
çok ilginç bir şey. Şöyle bir şey deniliyor. Deniliyor ki ya Amerika'da diyor C E O'lar diyor özellikle prensip olarak kendi uçakları dışında uçaklarla uçmuyorlar diyor. Hani şey güvenlik nedeniyle anladığım kadarıyla.
Tabii.
Bir böyle bir şey var. İşte bir dedikodular çıkmaya başladı. Ya öyle sadece bir nerd değil Bill Gates. Yani işte işte striptiz kulüplerinden striptizcileri Seattle'daki evine getirip Çıplak havuza giriyormuş. Ya çıplak girebilir, ne var Allah Allah, adamın kendi havuzuna ister çıplak girer ister, orası bizi çok ilgilendirmiyor. Donla mı girdi, donsuz mu girdi ama yani bu Epstein'ı bir kez daha hatırlatalım. Bu adam pedofil bir sapık ve bu sapıklığı bir sefer iki sefer değil, sistemli bir şekilde yapmış. Ve de bakın Prince Andrew'dan işte Trump'a kadar bütün milyarderle arkadaş. Şimdi bu rastlantı değil ama Elif şöyle bir şey de var. Burada bir milyarderler kulübü var. Yani şöyle söyleyeyim, bizim Paper Moon gibi düşün.
Evet.
Şimdi Paper Moon'a gidenler, bizim derken Etiler'de Paper Moon diye bir restoran vardır. Orası bir kulüp değildir aslında. Ama aslında bir kulüptür yani. Girdiğinde işte o, işte Mehmet Bey bu masada oturur. Ahmet Bey şurada oturur. İşte Serdar Bilgili Bey burada oturur falan. Herkesin masaları vardır, grupları vardır, şeyi vardır yani. Yani adı konulmamış bir kulüptür. Hani biraz bizdeki Soho kulüp gibi. Burada da bir milyarderler kulübü var. Bunlar zaman zaman bir araya geliyorlar, zaman zaman böyle bir şey yapıyorlar. Ve bu Epstein aslında bu milyarderler kulübünün bir üyesi olmuş. Yani o P ile başlayan kelimeyi kullanmayalım değil mi burada? Yani o kulübün P'si olmuş bu adam. <laughs>
<chuckles> Chairman olmuş, başkan olmuş.
Şey, P, P, bu P, P birimindeki chairman.
<chuckles> Baş yönetici. <chuckles> Chairman.
C P O'su olmuş bak, öyle bir şey.
Şimdi
<laughs> C P O.
<laughs> C P O. Şimdi biz onu şey yapmış olalım, icat etmiş olalım. Siz San Francisco'ya gidince hemen tabii inovasyon yönünüz öne çıktı.
C P O böyle bir şey var milyarderler kulübü.
C P O.
Mesela şimdi Baltazar'ın Baltazar diye bir restoran vardır New York'ta. Beyaz Türkler genelde bahar aylarında New York'a gelirler ve illa o Baltazar'a girerler ve o Baltazar'da bir yemek yerler Soho'da.
Hı hı.
Çok da güzel bir Fransız bistrosudur. Ve işte o bistronun sahibi bayağı da nasıl diyeyim, bizim İzzet Çapa gibi düşün yani. Hani ya da Tayfun Topal gibi düşün.
Hı.
Bütün farklı restoranları da var yani. İşte Pastis var, başka var. Mesela geçen gün adam durup dururken şu anda bu e, Weinstein, şey Weinstein diyorum. Bu adamın e, sevgilisi vardı ya, Ghislaine e,
Ghislaine Maxwell.
Jack, Justin Maxwell şu anda cezaevinde. Onu savunan bir şey attı, Instagram postu.
Evet.
Dedi ki ya işte bu kadın masum, işte bu kadın da iyi bir şekilde hani e, yargılanmalı doğru bir şekilde gibi. Bütün ünlüler ayağa kalktı ya kardeşim sen bir pedofili niye savunuyorsun? Yani bu neyin ilişkisi? Nasıl bir ilişki ağ- ağınız var? Ben de Diyet Prada diye bir hesap var. Instagram'da takip ediyorum bu tür şeyleri e, şey yapan, e, deşifre eden bir hesap. Orada gördüm ve herkesin ünlülerin şeyini almıştı. Yani demek istediğim şu ama <clears throat> düşün, ünlülerin gittiği, böyle zenginlerin gittiği bir kulüp. Onun kulübün sahibi bu pedofilin sevgilisinin ki sevgilisi de buna şey bulan, yani çocukları ayarlayan kadını savunuyor. Anlatabiliyor muyum ilişkileri? Şimdi gel de
Na- Hangi akılla ama? Yani bunu söylemek için biraz şey lazım, yani o bütün dünyanın gözleri önüne serilmiş bir ilişkiler ağı var ve kadın işin o kadar içerisinde ve hatta belki de ilk başlatan bile olabilir. Yani hiç kimse bununla ilgili hiçbir şey görmemiş gibi nasıl masum diyebilir? O da çok soru işareti.
Evet, bu ilişki ağının bir parçasında. Bahçıvan geldi, burayı şey yapıyor. Adam kulaklığını da takmış. Hiç benim umurumda değil yani. Çok ses geliyor mu? Neyse, devam edelim. Bugün zaten tuhaf bir yayın yapıyoruz.
Çok ses gelmiyor. Şimdi e, sadece milyarderler değil Cüneyt Bey, politikacılar, Bill Clinton ki skandallara alışık bir e, karakter kendisi, Nobel ödüllü insanlar ve hatta kraliyet ailesi bu işin içerisine girmiş.
Evet.
Ama şimdi biz biraz önce afişini göstermiştik, belki yine gösterebiliriz. Netflix'te bir belgesel var. Açık söyleyeyim, ben iki üç bölümden sonra izleyemedim belgeseli. Çünkü e, psikolojim kaldırmadı bu şeyi, ilişkiler ağını ve e, bu yaşadıkları e, serüveni. Ama iz, izleyebilenler bir iki bölümde görecekler ki aslında arkasında ne var. Jeffrey, Jeffrey Epstein gerçek bir sosyopat bile olabilir aslına bakarsanız. Ve kendine o kadar değer veren, kendini o kadar seven bir karakter ki sırf bu e, gelecekte başına gelecekleri görmemek için bile kendini e, öldürmüş olabilir aslına bakarsanız. Derinlere indikçe o kadar fazla şey çıkıyor ki şimdi Washington Post'ta bu şeye, pardon Wall Street Journal'da bayağı bu perdeleri aralamaya e, odaklanmış. Çünkü Bill ve Melinda Gates neden boşanıyor sorusunun cevabı hala tam anlamıyla verilmiş değil. İkinci merak edilen de bir soru Cüneyt Bey, bu mal varlığı ne olacak? Gelin isterseniz biraz mal varlıklarından bahsedelim. Çok küçük bir döküm çıkarttım. Avukatları da çok enteresan bu insanların. Melinda'nın avukatı e, Stephen Cohen, bu e, Michael Bloomberg'ün ve Ivana Trump'ın boşanmasını gerçekleştiren avukat. Bill Gates'in avukatı da Ronald Olson. Bu karakter de Berkshire Hathaway'de e, bu şeyle olan e, diğer Warren Buffett'la olan şirkette aslında yönetim kurulu üyesi. İkisi de neredeyse Amerika'nın en tepesindeki avukatları tutmuşlar. Bölüşecekleri varlıklar şöyle, arkadaki bahçıvan da gidene kadar biraz şu zenginlikten bahsedeyim dedim. Washington'da e, Xanadu iki sıfır adında bir mülkleri var.
Evet.
yüz otuz bir milyon dolarlık. Arkadaşlar o şeyi, malikaneyi gösterebilir miyiz? Bölüşecekleri şeyi, evi. Bu bir yan görüntüsü ama bir de böyle büyük bir görüntüsü var. Bir kitaplık var evin içerisinden. yüz otuz bir milyar dolarlık bu evi bölüşecekler. Nadir bir Leonardo da Vinci defteri varmış. Bir sanat müzayedesinden almışlar. Bu ne olacak? Ya da onun geliri ne olacak? Bir de Microsoft ve Four Seasons otellerine yapılan yatırımlar ortak olarak avukatların bölmeye çalıştığı şeylerdenmiş, varlıklardanmış.
Evet. Devam edelim. Başka nelerden bahsedeceğiz bugün?
Şimdi e, TikTok ve e, Amerika e, arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz ama aslında şunu söylemeye çalışacağız. Belki girişimciler için de bence incelenmesi çok önemli bir case bu. Bir sosyal medya uygulaması nasıl hükümetler arasındaki bir savaşın aslında ortasında kalabilir? Yani bu buna biz bir uygulama deyip e, dönüp bakamayız. Burada belirli şeyler olmuş. Son bir yılı e, ele almış Forbes dergi şeyi gazetesi. Diyor ki burada TikTok siyasetten bir türlü kaçamadı. Aslında sürekli ben eğlence uygulamasıyım, ben müzik uygulamasıyım diye anlatmaya çalıştı. Ama günün sonunda özellikle bu iki bin on dokuzdaki iki bin yirmideki seçimlerle beraber bir şekilde bu uygulama siyasetin göbeğinde kaldı. Biliyorsunuz ki Trump da bir şekilde TikTok'a takmıştı kafayı ve artık kapatma, yasaklama noktasına getirmişti uygulamayı. Şimdi çıkan haberde biz o kadar ayrıntısına girmeyeceğiz ama ilgilenenler sonrasında bakabilir. Haberde içeride çalışanlarla ve bu geçmiş C E O'larla bazı görüşmeler yapılmış. Denmiş ki siz bu süreçte neler yaşadınız? Dört C E O değişmiş bir yılda Cüneyt Bey. Ve <laughs> bu giden C E O'lardan bir tanesi de e, şeydi ismi, bir saniye bakayım soy ismini yanlış söylemeyeyim. Kevin, e, neyse soy ismini şimdi söylemeyeyim. Disney'in e, yöneticilerinden bir tanesiymiş. O bile dayanamamış. Bu mavi tişörtüyle gördüğümüz beyefendi de TikTok'un sahibi, yaklaşık otuz beş milyar dolarlık değerinde adam. E, böyle göründüğüne bakmayın, Çin'in en zengin beşinci insanı. Şimdi burada çok ciddi kaoslar, çok e, ciddi süreç problemleri yaşanmış ve o kadar da toksik, yani zehirleyici bir çalışma kültüründen bahsediyorlar ki çalışanların hiçbiri mutlu değil, gelen duramıyor, giden duramıyor. Sonuçta da en son bir tane Çinli Amerikalı bir C E O atamışlar bu şeyin başına, uygulamanın başına. Ama C E O'nun işi çok zor çünkü bu içerideki kültürü mü düzeltecek, rakiplerle mi savaşacak, yoksa Amerika ve Çin arasında kaldığı bu durumda iki ülke, işte bu beyefendi iki ülke arasındaki ilişkileri mi yönetecek? Şimdi e, Oracle bir satın alma teklifi vermişti. Amerika'daki şirketler o zaman dediler ki biz alalım TikTok'u. Çünkü aslındaki e, problemi yaratan şey ne? Burada Amerikan vatandaşlarının verileri Çin'e gidiyor. Teoride deniyor ki bizim ülkemizin vatandaşlarının verileri oraya gidemez. Çünkü bu bizim için aslında çok önemli bir konu. Nasıl bu verileri Amerika'da tutabiliriz? O zaman şirketi Amerikalı biri satın alsın. İşte o zaman e, Microsoft'un, Oracle'ın e, bunu e, satın alması devreye giriyor. Fakat bu şirket için şu anda güzel bir haber ver, var Cüneyt Bey. Biden'ın o kadar da umrunda değil.
<laughs> Biden'ın zaten Biden'ın zaten sosyal medya umrunda değil yani adam yani.
Yani biraz umrunda ama.
Hani öbürü düşünsene günde ya Twitter'da ne demişler, Fox'ta ne demişler, oradan Facebook'a gireyim, oradan TikTok yapayım falan, böyle bir adamdı yani. Biden daha normal bir insan olduğu için ya dur abi Amerikan başkanıyız, bir ülkeyi yönetiyoruz falan diyor yani. Evet.
Yani önceliğini aşı ve ekonomi olarak belirlediği için demiş ki arkadaşlar bu konuyu bu kadar gündeme getirmeyelim. Oracle'ın satın almasını da şu anda durduralım. TikTok'a da biraz alan tanıyalım. Şimdi TikTok şu anlamda da önemli. E, bu iki ülke arasındaki savaştan bahsettik ama Facebook'u da son on yılda ilk defa bu kadar zorlayan bir rakipten bahsediyoruz.
Neyle? Mesela Instagram üzerinden ne yaptı Facebook rekabet edebilmek için? Reels özelliğini devreye aldı. Fakat bakınca göreceksiniz ki aslında Instagram storylerde bile dönen birçok şey aslında TikTok'tan aktarılan ve gelen şeyler. Yani burada çok ciddi bir güç var, e, rekabet edilemeyen. Bu da tabii Amerika'nın çok hoşuna gitmiyor aslına bakarsanız. Bir Amerikan markasıyla bir Çin markası arasındaki bu rekabet savaşı. Şimdi bakalım önümüzdeki günlerde bu C E O nasıl bir performans sergileyecek ve teknoloji şirketlerinin bu, e, kültürler arasında, ülkeler arasındaki savaştaki yeni pozisyonları ne olacak?
Evet Elif, bugünlük istersen ara verelim. Ee, çok teşekkür ederim.
Verelim.
Ee, gayet iyi toparladın.
Ben teşekkür ederim.
Yarın ben daha iyi bir yerden, sessiz bir yerden yapayım artık. Yarın mavi dışarı, ben içeri yapayım. <laughs> Öyle bir şey yapalım. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.